Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, karavanımızla ilgili e, uzun zamandan beri, e, daha doğrusu iki üç kere kullandık. Bu kullanımlardan sonra edindiğimiz bazı aksaklıklar, sorunları hem gidermeye hem de sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Biz Başkent Karavan Medusa e, üç yüz yetmiş beşini kullanıyoruz. Bu karavanın şase bölümünde e, şu oynar başlıklı tekerde bir problem, sorun e, yaşıyoruz uzun zamandır. E, tüm kullanımlarda özellikle sağa ve sola e, karavanı bu tekerin üzerinde itmemiz gerektiğinde e, karavan tekerinin açısı bu şekilde dışarı olduğunda e, karavanımızın şase bölümü, yani bu, bu teker bölümü bükülme yapıyor. E, şuradaki şase zayıf geliyor ve bununla ilgili bir yenileme yapıyoruz şu anda. E, gelin hem bu konuyu yakından size tarif etmeye çalışayım, inceleyelim. Hem de biz nasıl bir çözüm bulmuşuz, sonucu nasıl olacak bunu da sizle paylaşalım. E, kameraya yakın almak istiyorum. E, bunun öncesinde önce e, malzemeyi, yani bunun arkasına yapacağımız olan olduğumuz malzemeyi e, bir hırdavatçı abim var. Onu da yapacağız. Daha sonra tekrar gelip burada malzemenin e, takma işlemini yapacağım. Hem de e, sizle de bu sorunu e, yakından inceleyeceğiz. Hadi gidelim şimdi parçamızı yapmaya. Tuncay abimin icadı. Şimdi burayı burçla delece, yani iz bırakacağız buraya.
Zımba.
Ondan sonra deleceğiz. Zımba. Şurayı biraz daha sanki yanlış deldim gibi. Altı buçuk, üç. Evet. Biraz daha şu tarafa deleceğiz.
Bunlar karavana lama olacak karşılık. Onu göstereceğim size zaten montaj yaparken. Kesimini Tuncay abim var benim. Aşağıda hırdavatçı. Kendisini de çekelim. Ver. Tuncay abim olsun.
Kollarını açık böyle.
Abdest alacak. Olsun. Buraların açık olsun. Mas İnşaat. Oto, galeri, emlak, hırdavat her şey var. Ee, abi ben şöyle bir malzeme buldum şey için, karavan için. Sağ olsun kendisi de bu konularda fikir üreten insanlardan. Yok demez yani. Hemen her şeyi üretir. Şöyle bir lama karşılıklı yapacağız. Yapım aşamasında göstereceğim. Abime teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çekiyor musun?
Hı hı.
Yakın çek.
Böyle şuna bağla bağla. Bağladın daha güzel deler.
Şöyle herhalde.
Yüzeylerini değiştirelim.
Kapat. Evet. Şimdi e, buradaki parçamızı yaptık geldik bu arada. Şöyle iki parça. Videoda izlediniz zaten. E, buradaki sorunumuz, temel sorunumuz şu. Şuradan baktığımızda görünüyor mu bilmiyorum. Şu lama, yani bu malzemenin arka ayağı e, şuradaki şaseye tam bağlanmıyor. Bakın şurada bir boşluk var. Daha doğrusu e, buradaki arka somun ayakları bu şaseye direkt şuradaki şaseye taşıyıcı yük şuraya bastığı için burası zayıf geliyor ve kamburlama oluşmuş. Şimdi bunu kaldırdığımızda, özellikle teker bu şekildeyken kaldırdığımızda dışa doğru açılma yaşıyoruz. Bu, bu ciddi anlamda açılıyor. Bakın nasıl açıldığını görüyorsunuz. Gördünüz mü? Şimdi biz bunu gidermeye çalışacağız. Bu özellikle tekeri döndürmeye çalıştığımızda, yani karavanı döndürmeye çalıştığımızda bize ciddi bir e, sorun oluyor. Şimdi ben size anlatmayayım, yapayım. E, nasıl da sorunu çözmüşüz onu da e, size göstermiş olayım. Hadi bakalım. Önce şunu sökelim yerinden. Şunu tamamen söküyoruz. Şunu şuraya koyalım. Şimdi arka taraf ayakları sökelim.
Size iyi gösterme, iyi açıyla da göstermeye çalışıyorum. İki tane somunumuz. Şunu kullanacağız. Şunu kısa geldiği için kullanmayacağız. Çünkü uygulamada uzun bir somuna ihtiyacımız olacak. Bunları tabi temin ettik. Bura dört santim şu ara. Bunu mutlaka buradan alın. Çünkü çatırdı yapar. Şunları kullanmayacağız. Şimdi buradaki sorun şu. Size anlatmaya çalışayım. Bak şurayı görüyor musunuz? Nasıl dışa çıkmış. Şurada dışa çıkmış. Yani şu lama, şu lama şunu e, tam olarak kavramamış, sıkmamış yani. E, şu taşıyıcı yük sadece şu, şu e, şasenin şu yüzeyi olarak kullanılmış. Biz tüm şaseyi, şas, şaseyi taşıyıcı yük olarak kullanacağız. Öyle bir aparat oluşturduk. Bunu da şöyle yaptık. İlk defa yapacağız. Bakalım. Ee, şu ince olan. Bunları şu şekilde iki tane kalın malzemeyi kestik. Malzememizin biri birazcık kısa. Kısa olanı şasenin ön kısmına kullanacağız. Çünkü şasenin ön kısmı da inceliyor. Kısalıyor. Şunu şöyle yapacağız arkadaşlar.
Şöyle yapacağız. Şimdi taşıyıcı yük tüm şase oldu. Gördünüz mü? Çünkü bu lama, bu da buraya bastığında taşıyıcı yük komple e, şey oldu. Bunu içeri alalım. Çünkü e, somunumuzun uzun kısmının e, dışarıda olması, kullanım alanında olmasını istemeyiz. Hatta bunun biraz daha kısasını alabilir, alabilirdik ama daha kısaltabiliriz. Şimdilik bunu bir deneyelim. Şimdi şunu yaptık. Şu diğer somunumuz şurada. Şu da geçti. Diğer lamamızı buraya koyuyoruz. Ee, hatta yok, gerek yok. Şunu kullanabilir miyim diye düşündüm ama şuna bunu kullanacağım. Önce şu somunu bir yerine sıkalım. Şunu sıkalım. Yapmak istediğim şeyi umarım anlamışsınızdır. Şimdi bütün yükü sadece bir milim saç çekiyordu. Şimdi dört milim, dört santim şaseye tüm yükü bindireceğiz. Sıkma esnasında tabii şunun düz durmasına dikkat edeceğiz. Hı. Evet. Şimdi şunu düzeltelim. Hı. Şimdi sıktıkça şu aradaki boşluğun nasıl yapıştığını göreceksiniz. Evet, bakın nasıl yapıştı, gördünüz mü? Şimdi şunu mu kullansam bunu mu diye düşünüyorum. Ama bunu olmadık bir yerde sökmem gerektiğinde alyan aramayayım. Somunlarla halledeyim her işi diye Bunu sökmeye karar verdim. Takmaya karar verdim. Şimdi şurayı bir takalım. <laughs> Biraz gevşeteceğiz. Biraz daha. Evet. Şunu şuraya yapıp şimdi sıkalım. Evet. Öyle güzel sıktı ki inanın. Bakın şu aradaki birleşim görüyor musunuz? Evet, resmen şaseye oturdu şu. Müthiş. Vallahi müthiş oldu. Resmen oturdu yani. Şunu da biraz sıkacağız. Sıkalım. on numara. <laughs> Tüm baş... Aa, <laughs> şunu elimle sallıyordum biliyor musunuz? Tüm başkent karavancıların bunu yapması lazım. Diğer karavanlarda var mı bilmiyorum. Şimdi bu sorun iyice azaldı. Hatta belki de yok şu anda. Ben bir şunu <laughs> nereye koydum? Bunu arıyorum. Heh, burada.
Ya şunu da aslında şuradan çıkmaması için bir şey yapmaya çalışacağım ama çünkü bir yerde bunu kaybedince çok büyük problem. Bunu da size çekerim. Şunun buradan çıkmadan hmm, açabilmem için arka tarafına pul kaynatacağım veyahut bir şey yapacağım. Şimdi tamam. Hadi bir de şimdi deneyelim. Şimdi daha sert. Daha şey. Daha güçlü. Hemen hissediyorum yani. Arkada şey olmasına rağmen, hatta bunu iyice güçlendirmek için bu iyi, yeter. Ee, öncekine göre çok çok iyi. Bunu iyice güçlendirebilmek için şu, şu malzemeye zarar vermeden şuradan şuraya, e, şaseye delik atmadan, belki şu delikleri yine kullanarak şu delikleri, çünkü şaseyi her delik bu şaseyi zayıflatacak. Ama şu müthiş oldu. Bir de şuradan yaptığım işlemi göstermek istedim. Şöyle bir lama şu içeriden, aslında bu somunu şu içeriden sıkmışlar. Ben bunu taşıyıcı yükü tüm şaseye bindirmek için arkaya bir lama, lamayla birlikte şu arayı kıstırarak yükü tüm şaseye bindirmiş oldum. Bir de şuradan görüntü alayım. Anlamanız adına. Evet. Hadi bakalım. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Ee, videomu faydalı bulduysanız ee, bizi beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz, paylaşım yaparsanız, yorum yaparsanız, Başkent Karavan'la ilgili diğer sorunları da siz de paylaşırsanız bunlarla ilgili de hem çözüm bulmaya çalışırız, hem beraber bir şeyler geliştirmeye çalışırız. Ee, yani birbirimize burada e, faydalı olmak maksat. Aslında Başkent Karavan'ın şunu yapması çok maliyetli bir şey değil. Çok kolay bir şey. E, şu kalitede masrafta çok e, bir yük bindirmez firmaya ama kalitede o kadar müthiş e, bir katkı sağlar ki en azından şu videoyu insanlar çekmek zorunda kalmaz. Teşekkür ediyorum. Bizi takip ederseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.